Beyinn kanalının güzel izleyicileri, bugünkü videoda sizleri oldukça zorlayıcı seçimler beklemekte. Bakalım sizler bu zorlayıcı seçimlere nasıl cevaplar verecek ve hangi tarafı tercih edeceksiniz? Hadi vakit kaybetmeden bu videoya başlayalım. Zorlu bir tercih sorusuyla karşınızdayız. Her hapşurduğunuzda 20 yıl öncesine gitmeyi mi tercih ederdiniz yoksa 20 yıl sonrasına mı? Süren başladı. Bu tarz soruların devamı için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyimlemeyi mi tercih etmek istersiniz? Dünyanın başlangıcını mı yoksa dünyanın sonunu mu görmek isterdiniz? Bir çita kadar hızlı koşmayı mı tercih ederdiniz yoksa bir deniz kaplumbağası kadar hızlı yüzmeyi mi tercih ederdiniz? Sizin seçiminiz hangisi olur? Diğer zorlu bir tercih sorusuyla karşınızdayız. 500 milyon dolarınızın olması mı yoksa 10 tane dilek hakkınızın olmasını mı? Ancak bu dilek haklarından para tarzı maddi şeyler dileyemiyorsunuz. Oldukça zor bir soru, değil mi? Bu sorunun cevabını az çok tahmin ediyoruz. Fakat bir daha asla çalışmamayı mı yoksa bir daha asla uykuya dalmamayı mı tercih ederdiniz? Süren başladı. Sonsuza kadar aynı telefona sahip olmak mı yoksa sonsuza kadar aynı saç kesimine sahip olmak mı? Cep telefonlarının günlük hayatımızda ne kadar önemli olduğunu düşünürsek oldukça düşündürücü bir soru. Bu arada verdiğin cevapları tek tek aşağıdaki yorumlar kısmında görmek istiyoruz. Yazarsan hepsini okuyacağız. Bir hayvanla güreşmek zorunda kalsanız bu hayvanın bir ayı olmasını mı tercih ederdiniz yoksa bir timsah olmasını mı? Şu anda ılık bir kumda yürümeyi mi tercih ederdin yoksa buz gibi soğuk bir havuza ayaklarınızı sokmayı mı?
Bir kişi veya kişileri incitmeye zorlansanız, yanlış hiçbir şey yapmamış 25 yaşındaki bir kişiyi mi incitirsiniz, yoksa suç işlemiş 60 yaşındaki 10 kişiyi incitmeyi mi tercih edersiniz? Bu zorlu sorudan sonra kolay bir tercih yapmaya ne dersiniz? Peki siz aynı günü bir yıl boyunca tekrar tekrar yaşamak mı isterdiniz? Yoksa 3 yılınızı hayatınızdan çıkarmayı mı? Peki siz bir daha asla uzamamayı mı tercih edersiniz? Yoksa asla uyumamayı mı? 10 saniyeniz başladı. Birini kaybetmek zorunda kalsan tüm dişlerini kaybetmeyi mi yoksa tüm saçlarını kaybetmeyi mi tercih ederdiniz? Peki sizin bu sorudaki tercihiniz nedir? Bir gün uyandığınızda kendinizi bir çölün ortasında bulmayı mı yoksa kendinizi bir okyanusun ortasında bulmayı mı tercih ederdiniz? Kaslı ve çok formda görünüp inanılmaz derecede güçsüz olmak mı yoksa çok kilolu ve şekilsiz görünüp inanılmaz derecede güçlü olmayı mı tercih ederdiniz? Bir daha asla evinden ayrılamamak mı yoksa bir daha asla kendi evine girmemeyi mi tercih ederdiniz? Süren başladı. Ömrünüzün sonuna kadar yapboz yapmayı mı tercih ederdiniz yoksa boyama kitabı boyamayı mı? Cevabınız nedir? Peki ömrünüzün sonuna kadar en sevdiğiniz yemeği mi yemek istersiniz yoksa en sevdiğiniz tatlıyı mı?
Ömrünüzün son dakikalarındasınız. Peki siz önümüzdeki 10 dakika içinde ne olacağını bilme yeteneğini mi yoksa bundan 100 yıl sonra dünyada ne olacağını bilme yeteneğini mi tercih ederdiniz? Şimdi ise sırada korkutucu bir tercih sorusu var. Bozuk bir asansörde sıkışıp kalmak mı yoksa bir teleferikte ve yüksekte takılmak mı? Hangisi tercihiniz olur? Uzayın tüm sırlarını bilmek mi yoksa okyanusun tüm sırlarını bilmek mi? Süren başladı. Peki herkesin nefret ettiği bir kişi olmak mı yoksa herkesin görmezden geldiği bir kişi olmayı mı tercih edersin? Hayatınızın sonuna kadar aynı çarşafta uyumayı mı tercih ederdiniz yoksa ayda bir kere duş almayı mı tercih ederdiniz? Bir hayvanın kişiliğini seçmek zorunda kalsaydınız, kedi kişiliğine mi yoksa köpek kişiliğine mi sahip olmak isterdiniz? Bacaklarının parmakların kadar olmasını mı tercih ederdin yoksa parmaklarının bacakların kadar olmasını mı? Dünyadaki en zeki kişi olmak mı yoksa dünyadaki en komik kişi olmak mı? Seçim sizin. Bilinmeyen bir süper kahraman olmak mı yoksa ünlü bir kötü adam olmak mı?
Hayatınızın sonuna kadar ayakkabınızda küçük bir taşın olmasını mı tercih ederdiniz, yoksa ayakkabınızda çamur olmasını mı tercih ederdiniz? Peki en iyi arkadaşınızın sonsuza kadar kaybolması mı yoksa en iyi arkadaşınız dışındaki tüm arkadaşlarınızın sonsuza dek kaybolmasını mı tercih ederdiniz? Sevdiklerinizle normal bir hayat yaşamak mı yoksa tek başınıza zengin bir hayatı yaşamak mı? Bir balık gibi görünmeyi mi tercih ederdiniz yoksa bir balık gibi kokmayı mı? Peki siz sürekli dedikodu konusu olmayı mı tercih edersiniz yoksa hiçbir kişi tarafından konuşulmamayı mı tercih edersiniz? Her gün dışarıya makyaj yapmadan çıkmak mı yoksa bir daha hiç bakım yapamamayı mı tercih edersiniz? Nasıl konuşulacağını unutmayı mı tercih ederdiniz yoksa nasıl okuyacağınızı unutmak mı? Her zaman yavaş bir internetinizin olması mı yoksa her zaman kötü bir telefon sinyalinizin olması mı? Peki geçmişte bir şeyi değiştirebilmek için ve hapishaneden çıkabilmek için bir biletiniz var. Peki bunlardan hangisini almayı tercih edersin? Pişmanlık duymadan yaşayıp genç yaşta ölmek mi yoksa 100 yıl yaşayıp birçok pişmanlıkla ölmeyi mi tercih edersin? 10 saniyeniz başladı. Peki siz hangisini tercih edersiniz?
Gece gördüğünüz her rüyanın uyandığınızda gerçekleşmesini mi yoksa bir daha asla rüya görememek mi? Peki siz duyduğunuz her yalanı fark etmeyi mi tercih ederdiniz yoksa söylediğiniz her bir yalandan kurtulmayı mı? Tüm dünyayı dolaşıp yoksulluk içerisinde yaşamak mı yoksa tek bir yerde kalıp zengin yaşam yaşamayı mı tercih edersiniz? Şu anki yaşınızda sonsuza kadar yaşamayı mı tercih ederdiniz yoksa 10 yaş daha genç olup normal hayatınıza devam etmek mi? Geldik son sorumuza. Peki size tek bir seçim hakkı verilse böyle bir arabanızın olmasını mı tercih ederdiniz yoksa böyle bir sevgilinizin olmasını mı? Süreniz başladı. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.